Hoş geldin Aysun. Bir bak bakalım arkana. Tatlım, her şeyin tamam mı? Plan program yaptın mı? Prova yaptın mı?
Aha, yaptım.
Daha evvel kebap yaptın mı?
Yaptım. Abi biliyorum.
Arkadaşların da yardımcı olacaklar zaten kebabı, mangalı falan yakmakta.
Aha. Tamam.
Sen hiç merak etme, her gelinimize yardımcı oldular. Sana da olacaklar. Sıkıştığın yerde annen de burada zaten inşallah.
Hı hı, tamam.
Her şeyin tamamsa sen ben tamamım dersen istersen.
Tamam ben.
O zaman 2,5 saatini başlatıyorum. Hadi bakalım Aysun.
Tamam, sağ olun.
İnşallah güzel olacak her şey diye umalım. Zira menüsü iddialı. Ali Nazik.
Masayı kuralım kızım.
Masayı mı kuracaksınız?
Anne ben önce şerbeti koymam lazım.
Tamam. Hadi bakalım 5 dakikaya.
Aa, dur şerbetini koy.
Evet.
Şerbetini koy.
Önce masayı hazırlayacaklar. Evet, dün ben söylemiştim. Doğru bir hamle.
Evet, masa boş masayla karşılamak istemiyorum.
Ben vallahi iki keredir maalesef.
2 gündür boş masa görüyoruz.
Şerbetini yap.
Bakalım.
Çünkü şerbetini yapması lazım. Baklava yapacak.
Sen istediğin tencereler var mı? Ver bana.
Aysun midye baklavanın şerbeti için tencereye 2 su bardağı şeker koyup suyunu ayarlıyor.
Eğer ki şunları güzel yaparsan ki yap hadi Aysun, gönlüm senden yana inşallah, bak ihtiyacın da var. Zor bir hayatın olmuş.
İnşallah.
Maalesef annesini 5 yaşında kaybedince babası ikinci evliliğini yapmış ve orada da çok sağlıklı bir aile ortamı olmadığı için erken yaşta, genç yaşta evlenmek zorunda kalmış. 3 çocuğu var ve boşandığı eşi de maalesef şiddet uygulamış, çocuklarını göstermiyor. Ve gerçekten de çok üzüldüm yaşadıklarına. Bundan sonrası güzel olsun inşallah. Bizim de çorbada bir tuzumuz olur. İnşallah kazanırsan bu 15.000 TL ilaç gibi gelecek sana eminim.
İnşallah. Elimizden geleni yapacağız. Koy. Tamam.
İnşallah Ercan'la güzel bir yuvanız olsun, çocuklarınız olsun, kendi çocukların reşit olsunlar.
Tamam. İnşallah.
İnşallah da yetkili mercilere başvurduğunda sonuçta alırsın. Eminim ki yetkililer, devlet büyükleri ilgilenecektir. Gerekli bakanlıklar, Aile Bakanlığı
Anne sen şunu karıştırır mısın?
karıştırabilir, birazcık karıştırabilir.
Tamam.
Sana sahip çıkacaklar.
Evet.
İnşallah da Ercan'la da ilk evliliğinde yaşadıklarını yaşama.
Bunu ben büyüğe koymam lazım.
İşte hep söylüyorum Birsen Hanım, evet biz bir eğlence programıyız ama işte görüyorsunuz karşımıza çıkıyor her zaman. Siz de her zaman görüyorsunuz.
Hemen çorbaya geçen Aysun yeşil mercimekleri yıkadıktan sonra haşlamaya başlıyor. Ardından salataya girecek yeşillikleri temizliyor.
Kayınvalidemiz dedi ki masanı kur önce kızım dedi.
Evet.
İnşallah masa kurulacak.
İki gündür boş masalara oturuyoruz. Bugün bari dolu masaya geçelim.
Ya ay inşallah inşallah ya.
İnşallah ona göre de puanımı verirler.
Annen çok eleştirdi yalnız gelinlere Aysun, korkuyor musun?
Evet, çok korkuyorum o yüzden.
Gerçi söylediklerinde haklılık payı yok muydu? Vardı çoğunda.
Evet.
Hiçbirinin hakkını yemedim ben Zuhal Hanım.
Kimdi şey yaptı? Sana kanım kaynadı ablacığım. İnşallah senin gelinin birinci. Senin birinci olmanı isteyen bir gelinimiz var.
Adile Hanım'ın gelini.
Ha, Adile Hanım'ın gelini.
Çünkü ben kayırmadım, doğruyu söyledim.
Gamze.
Ben kayırmadım. Onların olmamış yemeğine Adile Hanım 7 verdi, 6 verdi.
Ben de Fatma Hanım'dan aynısını istedim. Aynısını istediğim için o kızın hakkını savundum. Ben ciddiydim istediğimde. Gerçekten hak ediyordu. Onu ona vermesi gerekiyordu. Ama ne oldu? Vermedi.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu iş o bana bunu verdi, ben sana şunu verdimden ziyade yemeklere verilmesi gereken puanların ona göre yapılması.
Ama öyle yapıyorlar Zuhal Hanım.
İşte bir kişi yaptı mı diyorum, bu bumerang etkisi yaratıyor.
Yani. Dün Fatma Hanım ona 7 verdi diye Nuriye Hanım da öbürüne 7 verdi. Fatma Hanım'a 7 verdi. 7-7 50 oldular. Evet, öyle oldu.
Öyle mi diyorsun? Ama 7'lik bir masaydı. Hatta 8'lik bir masaydı.
Öyle oldu.
Yok.
Öyle oldu.
Her şeyi güzeldi. 8 de verilebilirdi. Birazcık şey oldu, düşük oldu puan. Hele o 4.
Nuriye Hanım'ın kebapları yanmıştı. O da tuttu ona 7 verdiydi. Yanmış kebaba. Simsiyahtı.
Ah ah ne diyeyim valla. Kebaplardan ziyade birazcık puanlar yandı.
Puanlar yandı, bizi yaktılar.
İnşallah senin gelin güzel yapsın da yüksek puanları alsın.
Alacak inşallah.
Kimden umutlusun?
Gelinimden umutluyum.
Peki kayınvalidelerden kim sana yüksek puan verir gelinine?
Gelinimden Fatma Hanım'a 6 verdim.
Ha dün en yüksek puanını verdin.
Yani kötü vermedim.
3, 4, 5, 6 verdi annen bugüne kadar.
En yüksek puanımı verdim. Evet. Evet.
Evet.
Onu verdim.
Ama diğerlerini biraz düşük tutmuşsun.
4-5. 4-5 verdim. Bakalım onlar bana onu verse razıyım Zuhal Hanım.
Hay, öyle mi diyorsun?
Vermeyecekler. Evet, vermeyecekler.
Belli olmaz.
Yani
Hiç öyle bir şey yok. Köşeme çekilecek diye bir şey değil. Ben yediğim yemekleri beğenirsem puanımı veriyorum.
5 verecekler, 7 hakları var.
Belli olmaz.
5-7 hakları var.
Benim puanım var. Aa, biliyorsunuz artık bu haftadan itibaren sevgili izleyenler siz de benim puanlarımı göremiyorsunuz. Bugün siz de benim bütün hafta boyunca her gün yarışan gelinlere kaçar puan verdiğimi büyük final anında gelinlerimizle kayınvalidelerimize birlikte öğreneceksiniz. Sürpriz! Ta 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 tam! Acaba ben kaçar puan verdim?
Yarışmacımız yemeklerinde kullanacağı yeşillikleri ayıklayarak yıkamaya devam ediyor.
Sen çıktın Birsen Hanım.
Vurularak geldi yanıma. Arkamdan dedikodu yaptılar değil mi?
Oo, bir bak fırsat bildiler iki ara bir dere.
Ya.
Gelinine güvenmiyor mu? Ne habire bu kadın diyor ki tencerede.
Halbuki bilmiyorlar ki ben kırbacı yedikçe şaha kalkıyorum. Bilmiyorlar. Beni tanımıyorlar.
Estağfurullah. Kendinize kısrak gibi ben...
Hayır, beni tanımıyorlar. Çektikçe, düştükçe ayağa kalkıyorum. Bu anlamda söyledim.
Vay güzel. Yalnız ne laflar var.
Yani.
Dün de bir şey patlattınız. Ne demiştiniz dün?
Özlü güzel sözleri seviyorum. Yerine göre oturtturmak hoşuma gidiyor.
Evet. Fark ettim oturttuğunuzu.
Vakit kaybetmeden el açmalarına geçen Aysun, lavaş ekmeğin hamurunu hazırlayıp yoğuruyor.
Aysun ne yaptın? Ne hamuru yoğuruyorsun?
Bu kol böreğimin hamuru. Hamurumu mayaladım.
Kol böreği. Süper. Aa, ne hamuru mayaladın oraya?
Lavaşın hamurunu.
Bakınız lavaşın hamuru mayalandı burada. Bekliyor.
Kol böreğinin hamuru mayalanıyor.
3 tane el açması var. Kol böreğinin hamurunu da yapıyor orada.
Vallahi hızlısın maşallah. Hadi nazar değmesin. İnşallah da su gibi aksın burada da ne oluyordu?
İnşallah.
Şerbet, limon atmış içine.
Evet.
Masasını da hemen kuracak.
Hamur bitsin, masaya geçeceğiz.
Mercimek de haşlanıyor.
Evet.
Vallahi iyi gidiyorsun ha.
Yeşilliklerimiz sirkeye yatırıldı, karbonata yatırıldı.
Sirke ve ne kadar zaman geçti bütün bunlar olurken?
Şu ana kadar geçen süre tamı tamına 21 dakika.
Hadi ya. Şu hamuru yap da masanı kur da çıksın aradan.
Hadi kızım, hadi kızım.
Zuhal Hanım şu anda 21 dakikası bitti.
İnşallah şu 15.000 TL'yi al ya. Bugün senden yana gönlüm ha.
Alacağız inşallah, alacağız.
İsterim yani almanı. Gerçekten güzel yap hadi. Özellikle Ali Nazik iyi bir performans bekliyorum.
Tamam, o bitti kızım.
Sizce yapabilir mi Zuhal Hanım?
Yapacak, bekliyorum.
Yapar yapar. 3 tane aşçı abisi var.
Evet.
Kendisi Kahramanmaraşlı. Değil mi?
Eli çok hızlı.
Adanalı kayınvalide adayı.
Eli çok hızlı. 3 tane hamur yoğurdu şu an.
Bakın Aysun nişanlı bir gelin adayı. Siz de nişanlıysanız, sözlüyseniz bize başvurup yarışmacı olabilirsiniz. 0543 ile başlayan telefon numaralarımız fox.com.tr. Onun dışında bir de Zuhal Topal'la Sofrada Instagram üzerinden bize ulaşabilir, yarışmacı olabilir. 15.000 TL'yi de Cuma günü büyük final anında kapıp götürebilirsiniz. Evet, ben geçiyorum artık. Ben gidiyorum artık.
Tamam Zuhal Hanım.
Size bol şans. 2 saat sonra görüşeceğiz efendim.
İnşallah. Görüşürüz Zuhal Hanım.
Hadi bakalım mikser.
Zuhal Hanım görüşmek üzere.
Alsana kurabiyelerini.
Hemen alıyorum, hiç merak etmeyin.
Kim getirdin kutudan insanlar için, hem de bir de yiyecek misin bunları? Bari arkadaşlarına ikram et de.
Onlara zaten ikram ettim.
Bırak ben götüreceğim arkadaşlarına, sana güvenme.
<laughs> Eyvah, gitti kurabiyeler. Evet hanımlar, Zuhal Hanım gitti. Kaldık baş başa. Gelin hanım, şimdi ne yapıyorsun?
Baklavamın hamurunu yoğuruyorum.
Heh.
Midye baklavaya devam eden Aysun un dökerek hamurun kıvamını tutturmaya çalışıyor. Baklava hamurunda neler kullandın?
2 yumurta, tereyağı, sıvı yağ, kabartma tozu, birazcık da tuz, bu kadar.
Peki lavaşın hamurunda?
Sadece tuzla maya.
Gayet hızlı gidiyorsun Aysun.
İnşallah bu hızla <laughs> gidersem yaparım herhalde.
Midye baklavanın hamuru yoğrulmaya devam ediyor. Anneciğim, son gün yarışmak avantaj mı?
Kimin ne verdiğini biliyoruz.
Evet.
Kimin ne yemek yaptığını, nerede hata yaptığını biliyoruz. O hataları yapmamaya gayret edeceğiz.
Baklavanın
Peki kayınvalideler sana 3 puan verir mi?
İki yarışmacının şu an 3'ü verme hakkı var. Bence kullanmazlar.
Olur mu? 3 kayınvalidenin 3'ü duruyor. Beyhan Hanım, Nuriye Hanım, Adile Hanım.
Adile'den umutluyum herhalde vermez.
Adile Hanım dün puanları gelinim değil ben veriyorum dedi.
Dönebilir de, dediğiniz doğru. Göreceğiz.
Bu arada baklavanın hamuru da hazır.
Ellerini yıka hemen masaya.
Aa, ne fırladı öyle?
<laughs> parmağımdan.
Misafir geliyor derler.
Aysun, şimdi ne yapacaksın?
Hadi Aysun yeter.
Bunu kapatacağım, masamı kurmaya gideceğim.
Yeter yeter. Hadi masayı kurmaya gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.